Fazla. Fazla değil mi? Ondan fazla. Fazla.
Kardeşim burada çadır var. Şu çapraz güzel, arka çapraz güzel.
Çay nerede?
Türkiye'nin dört bir tarafında vakıflarımız, kültür varlıklarımız, antik kentlerden tutun köprülere, konaklara, mescitlere, nerede bir tarihi mekan varsa bu 20 yılda inanılmaz restorasyonlar yapıldı. Emin olun, Türkiye'nin dört bir tarafında her yerde bu eserler böyle restore edildi. Bu bir hassasiyet. Bu tarihimize, kültürümüze gösterdiğimiz değeri gösteriyor. 14 Mayıs'ın ülkemize hayırlar getirmesini elbette Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu hizmetlerin devam etmesini canı gönülden istiyor. Bu anlamda desteklerinizi talep ediyor.
Orhan Gazi'nin Sakarya'mıza bıraktığı emaneti korumak için restorasyon işlemleri başlamıştı. Camimizin restorasyon sürecinde hassasiyet gösteren, yine emeği geçen bütün paydaşlara, muhtarlarımızdan sivil toplum kuruluşlarına kadar bütün hassasiyet gösteren paydaşlarımıza yine şükranlarımı arz ediyorum. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak yine çevre düzenlememiz devam edecektir. Şu anda çevre düzenlemesi sonuçlanmamıştır. Bir an evvel açmasını gerçekleştirmek için çevre düzenlemesini açılıştan sonra devam etmek üzere bıraktık. İnşallah burası cennet bahçesi gibi bir bahçe olacaktır inşallah. Bölge müdürüm bu konuda kolları sıvamıştır, gelmiştir. Yerinde beraber tespitini yaptık. Yerinde bir takım Neler ihtiyaç varsa ihtiyaçları belirledik ve şükürler olsun el ele işte şu güzel camiyi, tarihi camiyi hayata geçirmiş olduk.